Buyurun başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Örgütü olarak ülkemizde yaşanan deprem felaketinden sonra örgütümüz ve belediyemiz ile birlikte düzenlediğimiz kampanyalar ile birlikte deprem bölgesi ile alakalı sürekli bir ilgi alaka içerisinde bulunduk. Şu anda da deprem bölgesinden Edirne'mize gelmiş olan misafirlerimize barınma, sosyal konularda, sağlık konusunda, öğrencilerimizin e, kitap, kırtasiye ya da okulla alakalı yaşayabilecekleri sorunlarla alakalı bir gündem oluşturduk ve bunların üzerinden çalışmalar yürütüyoruz. Ama en çok önemsediğimiz konulardan biri de deprem bölgesinden Edirne'mize gelen ve şu an bizlerin misafiri olan insanlarımıza, vatandaşlarımıza orada yaşadıkları travmayı atlatabilmeleri açısından psikolojik olarak destek vermek, bu desteği de sağlayabilmek için depremzede ailelerimizi ziyarete gidiyoruz. Sürekli olarak onların yanında olduğumuzu onlara hissettirmek istiyoruz. Ve bundan sonra da sürekli olarak yanlarında olacağız. Onlara Edirne'mizde bulundukları süre boyunca bir misafirmiş gibi değil, bizlerden biriymiş gibi yaklaşarak onlara destek vermeye devam edeceğiz.